Herkese yeniden merhabalar, selamlar sevgili arkadaşlarım. Uzun zamandır bu yolculukta bizimle birlikte olanlar, canı gönülden destek verenler ve ilk defa bu video ile karşılaşacak olan arkadaşlarımız, yeni açılıma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Açılımımızın konusu bu sefer şu şekilde olacak. Aklınızdaki kişiler, üçüncü kişilerle neler yaşıyor, oralarda neler oluyor diyeceğiz ve bu noktada enerjileri değerlendirmeye çalışacağız hep birlikte. Burada üçüncü kişi kimdir diye soracak olursanız, sizler beni dinlediğiniz için, yani bu ilişkiye önceden sonradan dahil oldunuz, bakın sadece ilişki enerjisinde de açılmayabilir. Belki kişinin hayatındaki o üçüncü kişi etkisi taşıyan ailesinden bir karakter olabilir, iş yerinden bir karakter olabilir. Bilemiyoruz. Genel olarak değerlendireceğiz arkadaşlar. Sizler kendi süreçlerinize ve niyetlerinize odaklanın. Kolektif bir okuma nihayetinde. Dolayısıyla burada gelen akışın tamamıyla uyumlanamayabilirsiniz. Fakat bir söz, bir ifade e, içinde bulunduğunuz duruma ışık tutabilir. Bambaşka bir yerden görmenize vesile olabilir. Böyle değerlendirirseniz ve açılımlardan keyif almaya odaklanırsanız harika olacaktır. Önceliğiniz bu olsun. Evet, sizler beni dinlediğiniz için diğer kişi ya da kişileri üçüncü kişiler olarak değerlendireceğiz arkadaşlar. Anlaşılır olduğunu düşünüyorum ve hemen niyetimi alıp okumaya geçmek istiyorum. Sizler aklınızdaki kişilere ve onların üçüncü kişilerle olan durumuna enerjisel olarak odaklanırken ben de sizler için kartlarıma ve niyetime bir odaklanmak istiyorum. Bakalım oralarda neler oluyor? Her zaman <laughs> genellikle başlıklarda öyle yapıyorum. Diğer cephede neler oluyor? Bir bakalım, değerlendirelim. Peki. Açılımı balkonda yaptığım için dış sesler olabilir arkadaşlar. Maruz görün. Yaz sıcağı. Gerçi şu an dışarısı da sıcak ama yine de böyle hafif hafif arada böyle bir esinti olur ümidiyle balkonda yapmak istedim. O yüzden doğal sesler geliyor. Cırcır böceklerinin sesleri doğal sesler arkadaşlar. <laughs> Şu an dışarıdan gelen sesler. Ee, zaten bunlara da hani şey yapmayalım, görüyorsunuz ormanlar değil mi? Yanıyor. Bir sürü zaten canlı varlıkta kayboluyor. O yüzden ne mutlu ki hala biz cırcır böceklerini duyabiliyoruz. Bence bunlardan mutluluk duymalıyız diye düşünüyorum. E, rahatsız olanlar tabii ki e, videoyu izlemeyebilirler. Sizin tercihiniz tamamen. Peki, ilahi kaynaktan, pozitif kaynaktan en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Mahlukatın nazarlarından gizlenen her ne varsa onları en ince ayrıntısına kadar bilmeye, ölü veya diri, gizli veya açık, kalpte veya zihinde tutulan, içeride olan ya da dışa vurulan her ne varsa hakikati, hakkaniyetle dile getiren olmaya niyet ediyorum.
Beni dinleyen arkadaşlarımın aklındaki kişiler öncelikle güncel hayatlarında hangi e, enerjiler, bunlarla ilgili bir bilgiyi alalım. Daha sonra üçüncü kişilerle aralarında neler oluyor soracağız. Ve tabii ki açılımın ve akışın bizi götürdüğü yere doğru hep birlikte ilerleyeceğiz. Nasıl bilgiler açılacak bir görelim. Peki. Hmm. Evet, enteresan bir e, enerjiyle açıldı. Şimdi önce kişinin günceline bakıyoruz ya arkadaşlar. Kişinin kendi güncelinde ve merkezinde bir kusursuz aşkı hayal etme durumu var. Bu muhtemelen tabii ki hani burası bir hayal, bir kavuşma arzusu olduğu için e, mumum da çok enteresan bir şekilde yanmaya başladı. Hani bu üçüncü kişi açılımına geçtim. Enteresan bir siyah duman vermeye başladı ve böyle değişik yanıyor. İşte tamamen her şey enerji arkadaşlar. Peki. <clears throat> Kişi güncel enerjisinde arkadaşlar bir aşkı hayal ediyor. Ulaşamadığı, uzakta olduğu, ancak kendisi için en uygun olduğunu düşündüğü kişiye karşı duyduğu bir özlem e, ve onunla romantik bir ilişki yaşama arzusu, kavuşma arzusu içerisinde. Bu muhtemelen sizsiniz e, ve kişinin, niyet aldığınız kişinin kendi güncelinde de böyle bir durum var. Eğer bir aşk enerjisiyle gelmediyseniz hani farklı bir belki arkadaşlarınızla aranızda böyle bir üçüncü kişilerin girdiği bir durum yaşıyorsunuzdur. O da olabilir. Hani spesifik bir konu ama eğer böyleyse de arkadaşlar niyet aldığınız kişinin arka planda size kavuşma arzusu olduğunu görüyorum. Ve tabii kişi kendi güncelinde de e, bir takım durumlardan bakın kurtulma, kaçma, uzaklaşma metaforuyla geliyor. Yani bir e, halinden memnun olmama durumunu yaşıyor olabilir mi? Evet, bunu söyleyebilirim. Tabii <clears throat> hayatın zorlukları da kişiyi kendi güncel e, sürecinde etkilemiş olabilir. Kendisini yaşlanmış, tükenmiş ve zor bir kadere, kesinlikle burada zor kader yaşıyorum. Bakın aslında vurgu bu. İki tane Satürn Oğlak enerjisiyle geliyor. Zor bir kader yaşıyorum. Ee, bazı şeylere sabır gösteriyorum ama sabrımın da artık taştığı, sabrımın da bir noktaya geldiği dönemdeyim. İçinde bulunduğum durumdan uzaklaşmak istiyorum. Bakın hani günceli, işte üçüncü kişileri soracağız. İçinde bulunduğum durumdan kaçmak istiyorum. Bugüne kadar öğrendiğim, bildiğim, doğru olduğunu düşündüğüm her ne varsa artık bunların beni yorduğu, beni hırpaladığı, Bir dönemden geçiyorum. Şimdi risk almak e, ve bir değişim yaşama arzusunda ama bunları çok planlamış olduğunu düşünmüyorum. Fakat kendisi için de zamanın bazı konularla ilgili zamanın daraldığını da hissediyor olabilir niyet aldığınız kişi. Başka bir hayat, başka bir yaşam planı, e, belki de bu maceracı enerjiyi açığa çıkarmanın onun hayatında neler getireceğine dair herhangi bir öngörüsü yok. Hatta bir takım korkuları da olabilir. Peki, güncelinde böyle bir vurgu vardı. <clears throat> Tabii şu da olabilir. Hayatında otorite pozisyonundaki kişiler tarafından da bir takım zorlanmalar yaşıyor olabilir. Bu kişinin babası olabilir, e, ya da işvereniyle ilgili bir takım sorunları olabilir. E, fakat şey var, hani ondan yüksekte olan bir değer, bir algı ile ilgili e, bir zorlanma durumu e, söz konusu. Ama buralardan hep böyle bir uzaklaşmak istiyorum, gitmek istiyorum. Hani bu vurguyu da kesinlikle görüyorum. Tabii hayatın onu zorlaması da olabilir arkadaşlar. Birkaç şekilde size izah etmeye çalıştım. Okey. Güncelinde bu vardı. Peki üçüncü kişilerle arasındaki enerjide ne var? Vampirimizle açılış yaptık. Yani hiç şaşmıyordu. Bakın. Bununla açılış yaptık ama bakalım devamında nasıl bilgilerle gelecek. Of of of. Vampir ve üstü e, enerjiler. Ya bakar mısınız? Kusursuz aşkın hayalinin altına tam da bu ikilemde olma durumu geldi. Aa, inanılmaz fena. Deste altında da yine zorlanma. Hep bir zorlanma. Hep zor. Hep zor, zor, zor. Savaşıyorum, savaşıyorum, mücadele veriyorum. Aman Allah'ım. Arkadaşlar, üçüncü kişilerle de çok e, tatlı bir dönem yaşadığını söyleyemem. En azından oradaki enerjiye baktığımızda da e, bir grubun etkisi altında geliyor. Şimdi bunu tabii tek bir yönlü söylemek istemiyorum. Ama ay akrep enerjisinde geldiği için duygusal krizler yaşıyor olabilirler. Ya da bu kişinin e, hayatında etkili olan o üçüncü kişi ya da kişiler, hatta sadece üçüncü kişi değil, üçüncü kişinin etrafındaki kişiler de, yani burası bir e, arkadaş grubu olabilir. Bakın hani söylemiştim ya başta da. Arkadaş grubu olabilir, e, aile efradı olabilir, akrabalar olabilir, yakın çevre olabilir. Ama onların böyle bir manipülasyonlu baskısını da üzerinde hissediyor olabilir. Karanlık bir takım işler dönüyor olabilir oralarda. Yani hiç hoş işler dönmüyor. Bir takım e, yıkıcı ideolojiler üzerinden sürdürülmeye çalışılan bir yapı görüyorum. Zira niyet aldığınız kişi de bakın burada e, çok mutsuz, enerjisi çekilmiş, yalnızlık içerisinde, yaşlı hissediyor kendini, karamsar hissediyor, köşeye sıkışmış hissediyor. Tamamen burada bir ruhsal çöküntü, depresyon hali, Mutsuzluk, enerjisinin e, geri çekilmesi, bakar mısınız? Yani hani o kadar karanlık duygular, durumlar var ki. Tabii sizin niyet aldığınız kişi, e, üçüncü kişiler tarafından da bu nokta manipüle ediliyor olabilir arkadaşlar. Yani onların e, manipülasyonundan ötürü de bu durumu yaşıyor olabilir. E, böyle bir flashback yapıyor geçmişe doğru, sanki niyet aldığınız kişi. Hani neydim, ne oldum? Niye bunları yaşıyorum? Bunları yaşamak zorunda mıyım? Ee, ve beni bekleyen aydınlık bir yarın var mı? Bu durumdan çıkabilir miyim? Bakın oturmuş resmen e, başını almış iki elinin arasına bütün bunları kara kara düşünüyor. Yani üçüncü kişilerle arasında hiç hoş enerjiler dönmüyor. Bir kere onu söyleyebilirim. Ölü gibi yaşıyor olabilir burada. Yani ölü gibi yaşıyor. Kendisini dışlanmış hissediyor olabilir. Tamamen bitik bir enerjide. Ben yanlış bir seçim yaptım mı? Bakın biraz orada da öyle bir e, düşünce de taşıyor olabilir. Ben nerede hata yaptım? Biraz sorgulama enerjisinde hissediyorum niyet aldığınız kişileri, üçüncü kişilerle arasında yaşanan enerjide. Peki oraya karşı bir duygusu, düşüncesi, niyeti, ne yapmak istiyorsun peki? Hani bunu sorasım geldi. Hani bu kadar mutsuzsun madem, değil mi? Bunu soralım arkadaşlar. Çünkü büyük bir mutsuzluk, okey. Tamam. Ne yapmak istiyorsun peki sen e, bu mutsuzluğa hani... Ay kartlar bile durmuyor elimde, çok acayip. Bu mutsuzluğa razı gelip kuyruğunu kıstırıp e, oturacak mısın? Yoksa hayatında farklı bir şeyler yapma niyetinde misin yani? Biraz da tabii şöyle bir enerji hissediyor muyum? Şikayetlenme. Ee, hani bir boyun bükme, kadere boyun eğme. Evet çıkmak istiyorum, hani kendi güncel enerjisinde onu vermişti. Fakat arkadaşlar hani üçüncü kişilerle ilgili de böyle inanılmaz bir karamsarlık hali. Tamam, tamam bunu anladık. Peki sen o zaman, yani ben direkt hani gerçekten şey algılamak istiyorum. Madem bu kadar mutsuzsun burada, ne yapmak istiyorsun? Ne yapmayı planlıyorsun? Bence bize direkt bunu <laughs> söylesin değil mi? Hani duygusu düşüncesi değil. Burada zaten mutsuz olduğunu verdi. Yani burada herhangi bir duygu da göremedim ben. Üçüncü kişilerle ilgili Ne yapmayı planlıyorsun? Ya da bu durumdan çıkmakla ilgili bir motivasyonun çalışıyor mu? Yoksa böyle e, ağlarım ben halime, hani kimseye etmem şikayet, ağlarım ben kendi halime şarkısını mı arka planda söylemeyi düşünüyorsun? Hmm, deste altı fecaat. Deste altı fecaat. Ah. Biraz da şuradan kart alalım. Peki içinde bulunduğun bu hal ve süreçle ilgili bir planın var mı? Ne yapmayı düşünüyorsun? Mızmızlanacak mısın? Yoksa gerçekten bir çıkış yolu arıyor musun? Bu bir uzlaşma olabilir, ayrılma olabilir, her şey olabilir değil mi? Ama bir çıkış yolun, bir niyetin var mı? Korkuları geliyor gene. Çok enteresan kartlar geldi. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar, ee, şöyle biraz bakayım da. Sonra başka bir soru daha soracağım ben. Çünkü burada başka bir soru daha açıldı bence. Şimdi niyet aldığınız kişi e, üçüncü kişilerle hakikaten e, evlilik enerjisinde olabilir. Bazılarınızda bu vurguyu görüyorum. Tam evlilik enerjisinde olabilir derken dakika, videonun dakikası dikkatimi çekti. on dört on dört orası. Evlilik enerjisinde olabilir. Yani burası bir yuvası olabilir bu kişinin. Bakın hem bir imparator hem centilmen kartı geldi. Yani e, niyet aldığınız kişi aile babası olabilir de demek istiyorum. <clears throat> E, tabii kolektif olduğu için genel olarak böyle yorumluyorum. Bazı erkek arkadaşlarım da beni dinliyor. Onlara göre de ifade etmeye çalışacağım. Ama burada bir hani çocuk sahibi olma durumu. Hani şuradaki deste altındaki enerjide görmüştüm onu. Hani burada ne yapmak istiyorsun dediğim zaman şu ifadeyi hissediyorum aslında. Ee, şimdi o imparator duruşunu bozmak istemez ya. Zira buradaki centilmen enerjisinde de. Ee, sözümün eri işte bir karakteri ortaya koymak istiyorum. Bakın hani burada bu motivasyon var. Yani nedir bu? Hani orada da bir yola çıktım ben vakti zamanında ve oradaki görevlerimi, e, orada yapmam gerekenleri yapan bir enerji ve duruşu da sergilemeliyim.
Hani yiğitliğe, mertliğe de şey sürdürmemeliyim. Biraz bu enerjiyi görüyor muyum? Görüyorum açıkçası. Yani hani şu an bu söylediğim şey sizin hoşunuza gitmemiş olabilir ama evet, hani o duruşumu da bozmadan hareket etmeliyim. Biraz sezgilerimi takip edeceğim. Burada bir şeylerin tamamlanmış olduğunu da biliyorum aslında. Hani günün sonunda bazı şeylerin tamamlanmış olduğunu farkındayım. Fakat ben burada her ne yapacaksam da, yani eylem yapabilme potansiyeli var fakat korkularının onu çok fazla baskıladığını düşünüyorum. Hatta sadece korkular da değil, birkaç bir şey, şekilde de anlatacağım. E, korkular, kaygılar, endişeler, hatta e, güvenilmez bir takım durumlar da yaşıyor olabilir. E, şurada söylemiştim ya, karanlık bazı durumlar var. Şimdi bu karanlık bir takım durumlardan ötürü kişi burada sağlıklı bir duruş sergileyemiyor da olabilir. Ya da o durumların neticesinden ötürü e, bu eylemsel tarafını ortaya koyamıyor ve günün sonunda işte ben o hani beyefendiliği ya da hanımefendiliğimi bozmadan, çizgimi bozmadan ya da vermiş olduğum sözleri tutarak hareket etmeliyim. E, ideal eş. Bakın buradaki tam olarak kavram bu. Hatta bu kartta da öyle yazmıştım. İdeal eş diye. Hani o ideal eş çizgisini de ya da rolünü de doğru bir şekilde oynamalıyım. Çünkü bana yakışan budur diyerek olayı biraz daha böyle farklı bir yerden gördüğünü düşünüyorum niyet aldığınız kişilerin. Burada bir dediğim gibi durumun e, tamamlanmaya gelmiş olduğunu fark etse de oradaki sorumluluk bilinci, belki çocuklarla ilgili meseleler, e tabii bir takım maddi kaygılar da olabilir. Deste altında çünkü öyle bir şey görmüştüm. Bunlardan ötürü de şu an çok fazla önünü göremiyor olabilir. E, bir takım korkular da taşıyor olabilir arkadaşlar. Biraz bu vurguyu da görmekteyim açıkçası. Şimdi bir, yer, bir yerde de arkadaşlar şu kavuşma enerjisi geldi. Şimdi burası siz misiniz? Yani hani bu da benim dikkatimi çekti. Size de vermiş olduğu vaatler olabilir, umutlar olabilir ama sanki şunu da görüyorum. Size vermiş olduğu vaatler, umutlar belki de e, toplum önünde görünür olmakla ilgili almış olduğu niyetler. Bunlar şu an biraz e, perde altında kalmış olabilir. Şu an bu durum çok aksiyon alanında değil. Niye? Sizin dostluğunuza güveniyor. Sizin samimiyetinize güvendiğini görüyorum. Evet, sizi e, koruma içgüdüsü çalışıyor burada.
Sizinle bir şans yakalamak ya da sizinle tekrardan o şansın doğmasını istese de eylem noktasına ya da bir şey yapabilme noktasına geldiği zaman burada biraz daha durumu değerlendirecek gibi gözüküyor. Çünkü e, şimdi buradaki üçüncü kişiler şayet aile enerjisinde olduğu kişilerse, yani bir eş enerjisi ise arkadaşlar, oradaki duruşunu bozmaktan korktuğunu söyleyebilirim. Oradaki e, itibar, sosyal statü, hatta sosyal statü bu arkadaşlar. Evet. Buradaki sosyal statüsüyle ilgili bir takım korkuları var. Hmm, şimdi daha net oturdu kafamda. Şimdi bu üçüncü kişiler e, kök ailesi de olabilir arkadaşlar. Ve oradaki kök ailesindeki duruşu, imajı, statüsü, bakın hani o cakasının bozulmasını istemiyor. Biraz öyle bir itibar alıyorum. Ee, bu, bu, bu itibarın dağılmasından korkuyor olabilir. Hı hı. O yüzden biraz daha sezgilerime, hislerime kulak vermeliyim, daha derin görmeliyim diyor olabilir. Sizinle ilgili de size bir kavuşma arzusu var ama sanki bu bir hayal, bu bir idea, bu bir hani işte ya nasip noktasında çalışıyor olabilir. Ve bu açıdan da baktığımızda sizin sanki sadakatinize ve dostluğunuza, iyi niyetinize güvenerek hani kulağının üstüne yatıyor gibi geldi. Peki biraz daha kart alacağım. Üçüncü kişilerle ne olur? Yani kişinin e, hani şunu yapacağım, bunu yapacağım gibi bir planı gelmedi. Ama oradaki durumuyla ilgili bakın yine o kaygıları geldi. Ben oradaki statüsünün değişmesinden korktuğunu düşünüyorum. Okey. Hani tahtının sallanma durumu var ya. Korkusu bu. O yüzden öngöremiyor ama biraz daha bakmalıyım, sezmeliyim. Şu an önümü göremiyorum. Hani seni de ben gözden çıkarmadım. E, fakat hani seninle de bir kavuşma arzum var. Seninle de zaten çok uyumluyum. Fakat yani burası bir fakat durumu. E, biraz e, kulağımın üstüne yatıyorum şu an dediğini görüyorum. Peki üçüncü kişilerle ilgili o zaman direkt sisteme soralım. Üçüncü kişilerle ilgili süreçte onları ne bekler? Niyet aldığınız kişileri üçüncü kişilerle süreçte ne bekler? Oralarda neler olur? En yakın vade diye tabii ki bu süreci soracağız. En yakın vadede üçüncü kişilerle onları neler beklermiş bir bakalım. Hangi enerjiler çalışır burada?
Sizinle ilgili de e, nasıl bir enerji çalışır onu da alalım. Bu deste altında ne var? Suçlama kartı, düşmanlık kartı. Allah Allah. Hmm. Aa, çok acayip oldu. Şimdi e, bakar mısınız? Hani sizinle ilgili süreçte hem bir kupa kralı hem kupa kraliçesi geldi. Bunlar birbirinin zaten hani partneri olan enerjiler ve kılıç üçlüsü geldi. Arkadaşlar şimdi önce sizinle ilgili süreci anlatayım da sonra buraya geçeyim. Şimdi e, evet burada eşiyle ya da işte eş enerjisi, enerjisi ise şayet e, bu durumdan ötürü kaynaklanmış olan sizi kırdığı enerjiler nelerse e, sizin ona düşmanlık beslemenizden de korkuyor olabilir. Sizi kaybetmek istemiyor. Bunu da görüyorum burada. Ama burada bir takım kalp kırıklıkları yaşanıyor zaten sizinle ilgili süreçte de. Hani sizin de e, gönlünüzü almaya çalışacak ve buradaki mahcubiyetini belirtecek olabilir. Bir pişmanlığı, üzüntüsü, kırgınlığı, e, ne yaşandıysa. Belki de saplantılı çalıştırmış olduğu duygularla ilgili, kırgınlıklarla ilgili. Sizin bir gönlünüzü almaya çalışacak olabilir. Bu kırgınlığı e, düzeltmeye çalışacak olabilir. Biraz sizinle ilgili süreçte bunu görüyorum. Üçüncü kişilerle ilgili süreçte gelecek olursak arkadaşlar, bakın bir takım dedikodular zaten çıkacak olabilir. Bu kişilerin zaten etrafında da bir sürü insan vardı onlara etkileyen. Bir takım dedikodular, söylentiler e, gelecek olabilir. Üçüncü kişinin, e, üçüncü kişiyle arasında yaşanan süreçte, yani sizinle ilgili gündem buraya gelecek olabilir. Anlatabiliyor muyum? Burası belki de bu konuyu bir masaya yatıracak olabilir. Ve hani orada ya herru ya merru seçimini yap diyecek olabilir. Niyet aldığınız kişinin hayatındaki karakter seçimini yap şeklinde bir duruş sergileyecek olabilir. O noktada sizin niyet aldığınız kişi arkadaşlar kendisi duygusu olarak nerede, yani sanki burada kalmak durumunda kalacak gibi gözüküyor.
Çünkü şöyle bir şey de hissediyorum. Üçüncü kişiler bir duygusal sömürü yapabilir. Yine manipülasyon enerjisiyle bakın hani burada öyle bir şey çalıştıracak ki manipüle edecek ya. Evet. Hani benim kulağıma bazı laflar geldi falan. Tamam mı? Biraz bu, bu vurgu var. Bir tehdit, bir manipülasyon, yolunu belirle, duygusal sömürü yapacak olabilir. Kontrol altında tutmaya çalışacak. Ama bunu sizin niyet aldığınız kişi değil. E, hayatındaki o üçüncü kişi enerjisindeki kişi yapacak arkadaşlar. Ve onun etrafındaki diğer kişiler. Sizin niyet aldığınız kişiyi yine bakın o karanlık enerjilerle kontrol altında tutmaya çalışacak. Ama bunu e, hani zorba bir karakter sergileyerek değil de sanki duygusal manipülasyonla yapacak. Biraz o vurguyu da hissediyorum. Peki biraz daha kart alacağım. Burada yani üçüncü kişilerle arasında duygusal manipülasyon çalışacak. Tekrar sizin niyet aldığınız kişiyi kontrol altında tutmaya çalışacaklar. Sizin niyet aldığınız kişi de aranızda yaşanan durumla ilgili, yani bir işte hani düşmanlık iki taraf ortaya çıktıysa, böyle bir durum yaşandıysa, kalp kırıklığı varsa sanki bu nokta sizin gönlünüzü de almak isteyecek olabilir. Yani bir helalleşme gibi de olabilir. Bilemedim, biraz öyle hissettirdi bana. Peki biraz daha kart alacağım. Üçüncü kişilerle arasında e, ne olur süreçte? Anladınız değil mi? Üçüncü kişiler onları e, işte benim kulağıma bir şeyler geldi tarzında bir takım duygusal sömürüler e, yaparak onu kontrol altında tutmaya çalışacak. Evet. Peki üçüncü kişilerle arasında başka ne olur? Artık bunlar da sonuç kartları olsun bu açılım için. Arkadaşlar, üçüncü kişilerle arasındaki durum e, bu haliyle devam eder. Yani burada bir bitirme e, enerjisi göremedim açıkçası. Yani çocuklarla ilgili bir gündem e, söz konusu olabilir. Ve tekrardan en azından yakın vade için söyleyeyim. Sizin niyet aldığınız kişi üçüncü kişilerle olan durumuna devam edebilir. Oradaki ım, görünürlüğüne, o şu demiştim ya, sosyal statü meselesi. Oradaki e, güvenli alanının ya da kendince işte güvenli olduğunu düşündüğü o sosyal alanının bozulmasını istemeyecek muhtemelen ve e, O kalabalığın içinde var olmaya devam edecek gibi gözüktü. Biraz böyle açıldı enerji. Doğrusunu Allah bilir arkadaşlar. Daha sonra yine bakarız ama şu anda e, andaki bilgi bu şekildeydi. Umarım sizlere ışık tutmuştur. Daha sonraki açılımlarda görüşelim diyorum. Beğeni ve yorumlarla desteklerseniz minnettar olurum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.